Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Loser diyor. Bu çocuk galiba şişko ve loser'mış. Bunu hemen ben gym'e başlatıyorum abi. Bu arada arkadaşlar ben 29 yaşındayım. Hayatımda hiçbir zaman 90 kiloya geçmedim ha. Boyum da 1.87. Ne zaman böyle kilo alsam hemen diyet, spor filan. Dikkat ediyorum yani. Çok, çünkü öz saygı abi. Kiloluysanız öz saygı önemli arkadaşlar. Yemek yemek evet güzel, zevkli. Beyninizi heyecanlandırıyor yerken ama yapman kuzum. Hadi bir farma vur ya. Şş. Hadi ya. AFK mısın nesin sen ya? İyiymiş. Bizi bekliyormuş. Çakal kalır ya.
No justice, no revenge, only clarity.
Bize vurmadı, okey. Kusalım biraz. O milyona. Güzel. O milyonu vurmak istiyorsun sen. Bana Q atmak istiyor musun? İstemiyorsun. Okey.
Power, Syndra.
Güzel.
Of your hurt.
Milyonu gördün mü? İkisi şuna vuruyordu. Bu buna döndü. Kötü attık ki. Niye öyle attıysak? Abi şimdi E geliyor.
Good, evil.
O adama ne vurduk usta. Atarlıydı. Atara gitti bebeğine. Ne oldu lan? Atarlı bebe. Aha skill harcadı, gel buraya. <laughs> Ne oldu ya? Ya da aşağı abisi. Güzel. Adam lane'de bizi counterlıyor dedik. Adam counter oldu abi. Ben kaçar. Güzel yattı çocuk. TP flash'ını aldık da wave'i tam itemedik ya. Biraz daha itseydi iyiydi ya. TP atacağız mecbur buraya. Bu neydi yani, bakmak lazım. Çok değişiyor bu itler. Bu niye burada ya? Sabit durma bebeğim, ölürsün yoksa.
What's heavy in the becomes light.
Buraya aşağı atalım. Gelmez değil mi? Yok, gelmiyor. Okay.
Death is no muse.
Başlama şimdi canına. Vay arkadaş. Ne oldu? Kim geliyor? Gelen gelsin abi. Bunu da keseriz.
Vur. Adam öldü, vur, devam et bro. Niye korktu ki? Garip. Neyden? Kendinden falan mı korktu? Niye korktu? Çok garip abi ya. Ne oynuyoruz var ya herif. Herif şu an diyor ki bu bey ne güçlü çarmış deyip diğer deneyecek şimdi. Ama benim gibi oynayamayacak. Son kuduracak diyecek lan ben niye böyle oynayamıyorum. Ben gidiyorum aga. Çok rahat kazandık lane'i de. Easy oldu. Çocuk da ölmedi de Rengar'ı kesemedik ya. Adam yok oldu. Ah yemedi. Yemedi. Buna gel, buna gel. Haydi işe bak. Hadi çık oyundan ya. Kıyamam ben sana ya. Yazık çocuğa ya. Rap yazdı. <laughs> Öyle baskıyoruz ki adam oynayayım öyle lane'de ki ya. Dur ya, alacağım burayı da. Alacağım burayı da alacağım. W E açacağım önce. Okey. Küçük açabilir, sorun değil. Tamam, görüşürüz abi. Tam o tipi gibi oluyoruz açarı. Syndra base'ini bozma abi. Don't dare Syndra. Don't dare bro. Base'ini bozma, tek yersin. Güzel. Bot. Bot pijama. Okey. Nice o. Nice abi. Ya yıldırımı iyi kullanıyoruz arkadaşlar. Adam bu yıldırım ben bayağı bir elime alıştırdım. Adam böyle her hatasında falan yıldırımı çakıyorum kafasına. Çok iş yapıyor yani. Farm kaçarken de alabiliyorsunuz tekli farm ama bu yemeyecek galiba. Onu alabilir miyiz? Bir canı kalmaz değil mi onun? Al lan. Onu da E'ye basıp şu tek tek vurup alıyorsunuz. Çok güzel farm yapıyor uçar. Allah aşkına ölmeyin bak. Burada adam yok. Bu gitti bir yere. Aynen pingledim. Ama sizin mallığınız bu. Yapacak bir şey yok yani. Yapmasanız iyiydi o hareketi. Tamam, ben böyle gideceğim. Burada kimse yoksa. Ben burada Syndra'yı kapatacağım abi. Öyle bir şey yok Syndra kanka, haberin olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kanka. Şu an yayındayım da sonra kuş yapsak.
Tamam abi, pardon.
Buradan çıksın. Neyse saldım çocuğu. Wave'e sokmadım. Sokmak da istemiyorum. Biraz attım abi. Tamam, güzeliz ya. Oo.
Bebeğim. Aynen. Ha, aynen kankam. Ondan 5 kilo.
Creativity is better or worse.
Kill artı farm niye aldı? Ayıp yaptı çocuğun. Ben iyi oynuyorum. Lane'im de iyi durumda yani. Niye öyle bir şey yaptı ki? Üzdü. Çok üzdün.
The surreal makes people
Ayıp yaptın kanka. Sayemde fed oluyorsun yani. O Rengar'ı Mengar'ı vurduk. Yine kazandık ki boka yarıyorsun şu an. Biraz saygın olsak keşke ya. İt oğlum bak ya, büyü çaldı ya herif. Şirketi beni. Ne yapayım, dönemem ki hiçbir yere. Onu yiyeceğim her türlü, güzel. Ben plate almak istiyorum ama mümkün mü?
keep spiraling.
Okey. Bir wave de alabilir miyiz? Büyük wave çekeriz ya. Şöyle vurayım bir tane. Bunu istiyorum ben ama yer mi acaba? Buradan geçme kanka sen şu anda. Ben wave alacağım.
Art is empty.
Rengar gelir mi? Geliyor galiba. Rengar gelmiyor. Ölebilir. Yok. Rengar geliyor. Kaç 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 kaç. Uza abi. Güzel. Adamları bayağı bir şey yaptık.
Even revisiting what was left behind.
Güzel. Geziyorum almam. Ben base'i koysam mı? Neyse farm alacağım ya. Buna flashlamam ya. Gold var. Veriyor lan gold. Ha, yapacak bir şey yok abi. Ben buna base'leyeceğim de base'leyemiyorum ya. Hadi minyon gel artık be. Kes abi. Süpersin. TP'mizi atabiliriz mi de? Size de kesmem lazım. Para veriyor. Gitmiş mi? TP atmış. Okey. Şöyle yapalım abi. Ne istiyorsun ya benden? Kaşınıyorsun kanka. Valla diyorsun ki gel beni kes diyorsun ya. Hayır kaşınıyorsun yani. Çok kaşınıyorsun kanka.
Outside the line.
Bir çok iyi değil mi canım? Evet çok kötü oğlum. Öyle oğlum. Çok güzel oynadık burayı. RF'ledik ama devamı güzel geldi. Rengar orada okey.
I drew the line. You crossed it.
Çok iyi vuruyor lan. Gelirim abi. Ben gelirim, hiç abartmaya gerek yok. Burada koyalım bizi. Adamı var ya, kölemiz yaptı. Neyse, maçtan sonra bir game yapalım ya master hesabı. El arasında iki maçta 110 dakikada 93 farm attık. Ama jungle yürüyor ya bak. Jungle'ı çağırınca yürüdüğü zaman abi hoşuma gidiyor yani. Çünkü adam biliyor yani kazanacağını. Bak şurada Rengar mesela, burada Rengar bir can kaldı. Adamı kestik. Bu adam öne geçti. Sonra bir daha geldi. Bir daha kill aldı.
A single moment changed.
Şu öne geçti herif. Bunu da keserler bu arada.
Lane.
Riven orayı kesebilir. Aa güzel. Dönüş oğlum. Onu da kesin. Ultisi var onun ama. Zorlama. Zorlama, ultisi var. Yani belli de o. Belli kan yapacak çok. Çok deep artı shutdown kötü oldu bu. O kadar lead aldık. Adam bizim lead'imizi piç etti.
One breath and brush at a time.
Neyse. Ne güzel farm alıyorsun ya. Çok tatlı farm alıyor. Bota gitse miydik? Ben botta şu anda. Pek ne olur? Yani pek damage yok. Geliyorum abi.
I'll always be a student of the brush, never its master.
Bunu keseriz gel. Kanka yani ben geleceği görebiliyorum ya. Haberiniz olsun yani. Adam görmesem de olur.
Paint fade.
Öyle bir yeteneğim var benim. Vursan ona süpersin. Otur ona. Oh mis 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 mis. Bu ne yapıyor çocuk? Anlayan var mı? Bu ne? Anladım. Gitmedi. Yavaş kaldı. Rengar falan burada mı? Ne oluyor bir anlasam. Buraya falan trolldik. Rengar ulti basar söylüyoruz. Ulti kötü atıyorum ya. Sisli ulti atılmıyor bunda.
Relive the pain. Relieve the rage.
Diyorsa yaklaş kanka. Yön ya. FB oynamaya başladı bir. Yemedi ya. Rengar botta.
Nothing's as simple as black and white.
Vuruyorduk. Burada wave'i alırsak Rengar bizi keser mi? Ne diyorsunuz? Var ya kesin öldük. Kesin öldük, kesin öldük. Tamam güzel. Rengar yatarsa shutdown vereceğiz. Gerek yok.
I can't forget.
Çıkalım, Mejai de alınabilir ama flash'im yok. Almayalım. Alacaktım ama vazgeçtim ya. Almayalım abi.
Bard'ın önemi gördünüz mü abi? Şuraya bir tane bard attım. Syndra'a daha tepki veremeden Fear'a attık, kestik. Bu char win rate'i yüksek olması lazım ya. Bu char şu anda en güçlü mid lane arkadaşlar. Bu char'la Orianna şu an en güçlü top 1 ve 2. Bir Orianna'ydı galiba, bakayım. Orianna çünkü bu şampiyonu counterlıyor. Bakacağım bir mid lane tier liste. Şu an en iyisi Hwei 77-69'da. Orianna 77-23'te ikinci. Oo. En güçlü şampiyon bu. Tabi becerebilirseniz. Bebeğim neredesin ya? Gel.
Your true colors.
Oğlum neymiş ya bu herifin dodge'ları böyle? Oğlum sen nesin ya? Faker falan mısın? Kendine gel ya. Bu ne?
Keep still.
Rahat dur ya. Aha. Aa Rengar dur ya. Verdik shutdown'ı. Çok klas oynadım buraya oğlum ya. Niye giriyorsun? Rengar böyle bir şampiyon abi işte. Ne yaparsın yapın. Gelip basıyor ya, kesiyor. Kes ya şunu. Yat oğlum aşağı. Sen çok gaza geliyorsun ya Rengar. Flash'ın var mı bebeğim ya? At Reyna oğlum ya. Neyse şey geliyor ya. At Reyna oğlum, neyi bekliyorsun? Şaka mısın? Şaka gibisiniz ha.
No one can take the part of me that just wants to live.
<laughs> Adam iki kere görmeden vurdum. Şam var ya, kafayı yiyordur ya. Nasıl ya? Nereden gördü beni? Var mı acaba? GG ez oldu ya. <laughs> Direkt elimi bastılar. <laughs> Nasıl böyle bozulmuştur çocuk? Oynamıyor ben ya. 1000 gol almıştım. Ne güzel ölmeden kaçıyordum oradan. Yattan aşağı ezik seni. Buraları atarken iyi de ha. Fena parçaladık adamları var ya. Moralini bozmuştur çocuğun. Neyse şu master hesaba geçecek de bugün GM'ye. Bugün geliyor ya GM, hissediyorum. Eller çok fena ateş ediyoruz abi. Baksana şu adamların içi ne yaptık yani. Güzeldi.